C H P Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Cumhurbaşkanı liyakatsiz atamaları itiraf etmesine rağmen yanlış uygulamaları eleştiren sendikacıların cezalandırıldığını söyledi.
Sayın Müzeyyen Şevkin, buyurun.
C H P Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liyakatsiz atamaları itiraf edip mülakatların kaldırılacağını açıklamasına rağmen vasıfsız kadroların kurumları işlevsiz hale getirdiğini vurguladı.
Sendikal mücadele işçinin, emekçinin hakkını alması, özlük haklarının iyileştirilmesi için son derece önemlidir. Bu hakkı teslim eden sendikalı çalışanlara yapılan ayrımcılık ve zulüm had safhadadır. Cumhurbaşkanı'nın dahi liyakatsız alımları itiraf edip mülakatları sona erdireceğini açıklamasına rağmen maalesef vasıfsız insanlar kadrolara dolduruluyor. Devletin kurumları bu şekilde işlevsiz hale getiriliyor. Sendikal ayrımcılığa karşı sessiz kalmayan, liyakatsız atamalara tepki gösteren, kurumları zarara uğratan uygulamaları eleştiren sendika yöneticileri ise cezalandırılıyor. Soruyorum, Haber-Sen Van Şube Sekreteri Ahmet Aydoğan neden Erzurum Şenkaya ilçesine sürüldü ve üstelik aynı soruşturma dolayısıyla iki kez cezalandırıldı? Çekin ellerinizi sendikacıların üzerinden.